Hey selamlar, ben Jahor. Malum dizi izlerken her insanın düşünebileceği gibi neden bu insan dostu ve zevkli oyunu RimWorld evrenine uyarlamayayım ki diye düşündüm. Sizin de bunu düşündüğünüzü biliyorum. Yani umarım bunu düşünen tek ben değilimdir. Daha önce RimWorld evreninde farklı videolar yaptım. Bazen çağ öncesi yaratıklarla karşı karşıya kaldım. Bazen orta çağda kılıç kılıca çarpıştım. Bazen tek başıma hayatta kaldım. Bazense sadece masum bir ressamdım. Ama şimdi işler değişti. Artık birazcık eğlensek iyi olur. Kiraladığım adaya büyük bir üst kurdum. Paranın nereden nasıl geldiğini sormayın bence.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Tam ortasına da yüz kişinin kalabileceği bir alan hazırladım. Artık her şey hazırdı. Bizi eğlendirmek için çaresiz ve zavallı insanları bulmuştum. Tabii ki de bu büyük gösteriyi tek başıma seyretsem olmazdı herhalde. Bu yüzden bahisçi ve gönüllü V I P üyelerimizi adamıza davet ettik. İlk geceyi atlatıp sabah olduğunda gözlerini açan herkes şaşkındı. Bu şaşkınlığı bitirebilmek için bir askeriyle beraber yöneticimiz oyuncularımızla konuştular. Onlara kazanacakları paradan, ödüllerden bahsettiler. Fakat hiçbiri askerin elindeki silahı fark etmemişti. Para insanın gözünü böyle kör ediyor derlerdi de inanmazdım. Başlarına gelecek hiçbir şeyden haberleri bile yoktu. İlk oyun için herkes çok heyecanlıydı. Hızlıca yönlendirildikleri alana doğru yürümeye başladılar. Benim küçük kuzularım. Masum masum yürüyorlar. yüz kişi tek bir alanda. Belirli bir süre içerisinde karşıya geçmeye çalışacaklar. Çalan şarkı durduğunda oyuncular da durmak zorunda kalacak. Oyunu anladıysak hadi oyuna geçelim.
Onlar arkadan avlarlar rar rar rar. What the fuck? Rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var var var.
Şarkı durduğunda hareket eden birçok kişi oyundan elendi. Tabii buradaki elenmek biraz can acıtıcı olsa gerek herhalde. İnsanlar çatır çatır elenirken bahisçilerimiz büyük bir zevkle oyun izliyorlardı.
Var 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 var. Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar.
Yeter lan yeter!
Rar rar. Dedim ki her şey
Süre bittiğinde geriye kalan herkesi elemek zorunda kaldık. Gerçekten elenenler için üzüldüm ama oyun bu. Bütün hızıyla devam etmek zorunda. Turu geçen ve bir gün daha fazla yaşamaya hak kazanan oyuncular tekrardan odalarının yolunu tuttular. Kimi yaşadıkları karşısında şok geçiriyor, kimi yatağa yatıp uyuyor, kimisi ise tanrısına dua ediyordu. Tabii siz izleyiciler cesetlerini ne yaptığımızı merak ediyorsunuzdur. Merak etmeyin, cesetlere saygımız sonsuz. Fakat burada yaptıklarımız yasal olmadığı için cesetleri yakmak durumundayız. Kim arkasında iz bırakmak ister ki?
Hop brolarım, tam burada videoyu durdurup kendinize bir tane oyuncu seçmenizi istiyorum. Bakalım tahminleriniz doğru çıkacak mı? İsteyenler tahminlerini yorumlar kısmına yazabilir ya da yazmasanız da olur. Sizin keyfiniz. Yani bana soracak olsanız ben yazmazdım. Ama tabii siz biliyorsunuz. Sabah olduğunda insanlar oyun için bir kez daha hazırlandı. Oyuncular yavaş adımlarla yeni oyunun yolunu tuttular. Bu seferki oyun fiziksel güçle değil, şansla kazanılacak. Her masada iki tane bulunan çantaların içinde ya elendin ya devam yazıyor. Oyuncular tamamen şanslarına güvenerek çanta seçmek zorundalar. Oyuncular teker teker çantalarını seçmeye başladılar. Bakalım içgüdüleri onları oyunda mı tutacak yoksa elenecekler mi? Oyuncular çantalarını seçmiş, sonuçları beklerken iki oyuncu çanta başında kavga etmeye başladılar. Yani oyundaki kurallarımızda oyuncuların birbirlerine bu şekilde fiziksel üstünlük kurmaları yasak. Bu yüzden iki oyuncuyu da maalesef elemek zorunda kaldık. Of of. Bir izleyici olarak heyecanlı bir şekilde eğlenmek varken kavga ederek elenmek hiç zevkli değil ya. Oyuncular çantalarını yavaş yavaş açmaya başladıklarında çantasına devam yazan oyuncular odadan ayrılmaya başladılar. Çantaların hepsi açıldığında elenenleri maalesef oyun dışı bıraktık. Ama bu sefer dikkatimizi çeken bir şeyler vardı. Bazı oyuncular tam anlamıyla elenmemişlerdi. Yani nefes almaya devam ediyorlardı. O an aklıma farklı bir şey geldi. Neden oyuncuların etinden sütünden faydalanmıyoruz ki? Hayır, mecazi anlamda değil. Elemeye çalıştığımız fakat şansı yaver giden oyuncuları revir bölümümüze taşıyarak gönüllü organ bağışı kampanyası başlattık. Sakin olun. Burada yaptıklarımızın hangisi yasal ki bu yasal olsun. O yüzden dert edinecek bir şey yok. Hem zaten onlar da elenmeden önce insanlığa faydalı olmak istiyorlar. Yani umarım istiyorlardır. Yoksa başka <laughs> şansları yok. Gece olduğunda herkes tedirgin bir şekilde yataklarına girdi. Yarın ne olacağını, kimin oyunlara devam edeceği belli bile değildi. Tek belli olan bir şey varsa o da bir kişinin büyük ödülü alacak olmasıydı. Sabah olduğunda yeni oyun için alana yürüdüler. Bu oyun diğer oyunlar gibi ne fiziksel ne de şans oyunuydu.
Tamam, kabul ediyorum, birazcık şans oyunu olabilir ama inanın bana labirentin bazı bölgelerinde hepimizi zevkten havaya uçuracak çeşitli eğlence araçları da var. Buradaki amaç labirenti ve çeşitli tuzakları geçerek sadece yirmi kişinin girebileceği odalara ulaşmaktı. Yani bu oyundan sadece yirmi kişi hayatta kalabilirdi. Birçok oyuncu yanlış seçimleri sebebiyle oyundan elenirken kimisi doğru yolu bulmuş odaları teker teker dolduruyorlardı. Odalar dolduğunda geriye kalan oyuncuları elemeye başladık. Kimisini tek tek, kimisini toplu şekilde eledik. Oyuncular ne kadar içinde bulundukları durumdan şikayetçi olsalar da para ödülü hepsinin aklını çeliyordu. Oyuncuları geçtim, bazen askerler bile gördükleri karşısında depresyona girip kafayı rahatlatmak için bir şeyler yapabiliyorlardı. Oyuncular bir sonraki oyun için bölge seçerken ben de size gelin oyunu anlatayım. Gördüğünüz gibi iki farklı bölgede iki farklı silahlar mevcut. Oyuncular eşit sayılarda iki gruba ayrılarak istedikleri bir bölgede hayatta kalmayı seçecekler. Hangi bölgede hangi silah var bilmiyorlar. Karşılarına ne gelecek bilmiyorlar. Oyuncular seçimlerini yapıp yerlerini aldıklarında karşılarındaki kapı açılarak korkunç yaratığı serbest bıraktık. Tam tahmin ettiğimiz gibi ikinci grup rahat bir şekilde yaratığı indirip usulca odalarına doğru gitti. Fakat birinci grubun işi o kadar kolay değildi. Oyunculara kolaylık olsun diye çit çektiğimiz yerde oyuncular yakın mesafe savaşına girip teker teker eleniyorlardı. Oyuna devam eden sadece on kişi kaldı. Bir sonraki oyun yine bir şans oyunu diyebiliriz. Oyuncular ikişerli grup olarak masanın karşılarına geçecekler. Herkes masanın üzerine duran tabancayı alarak birbirlerini elemeye çalışacaklar. Burada önemli olan şey bir dolu bir boş silah olması. Yani masanın başında duran kişi karşısındaki arkadaşını elemek zorunda. İnsanlar artık o kadar duygusuzlaşmış, yaptıkları şeyler o kadar normal gelmeye başlamıştı ki her şeye tepkisiz kalabiliyorlardı. Bir sonraki oyunda oyuncuların ellerine verilen silahlarla karşısındaki bulunan bütün grup üyelerini elemek zorundalar. Oyuncular ilk oyunlarda tereddüt etseler de artık ne tereddüt vardı ne de duygu.
Oyuna devam eden iki kişi final oyununa geçmeden önce istediklerini yeme hakkına sahiplerdi. Ne de olsa bunu hak etmişlerdi bence. Final oyunu okçuluk oyunu. Ne alaka demeyin, izlemesi keyifli oluyor. Final oyunu bitmiş, oyunların hepsini kazanarak büyük ödülün sahibi seksen altı numaralı oyuncu olmuştu. Yöneticimiz oyuncunun karşısına geçtiğinde seksen altı numaralı oyuncuda ne bir hüzün, ne bir nefret, ne de bir pişmanlık vardı. Yaşadıklarından ve yaptıklarından sonra oyuncuda artık duygu yoktu. Gözlerinde bir anlamsızlık, vücut dilinde ise büyük bir sakinlik vardı. Biraz konuştuktan sonra seksen altı numaralı oyuncu büyük ödülü alarak oradan ayrıldı.